Altıncı Bölüm Hadis Kuran Çelişkileri. Kitabın buraya kadar olan bölümlerinde önce Kur'an'ın kendi diliyle Kur'an'ın dinin tek kaynağı olduğunu ortaya koyduk. Daha sonra ise Peygamberimizin hadisleri yazdırmamasından, manayla hadis naklinin getirdiklerinden ve daha birçok incelediğimiz konudan hadislerin neden dinin kaynağı olamayacağını gördük. Bu bölümde ise hadislerin dinin kaynağı kabul edilmesinin vahim sonuçlarından birini, uydurulan hadislerin dinin temel ve tek kaynağı olan Kur'an'la nasıl çeliştiklerini örneklendireceğiz. Yani yapılan yanlışın sonuçlarını görüp dinin tek kaynağı olan Kur'an'a dönmenin önemini kavrayacağız. Kur'an'la çelişen hadisleri göstermek için en ünlü hadis kitaplarının hadislerini seçtik. Daha zayıf hadis kitaplarını sizin tahmininize bırakıyoruz. En güvenilir hadis kitaplarında Kur'an'la çelişen hadislerin olması, hadislerin dinin kaynağı olduğu iddiasını reddetmemiz ve Kur'an'a gidip dini yeniden kavramamız için yeterlidir. Kur'an'la çelişen binlerce hadis vardır. Biz bu bölümde on tane örnek vermeyi yeterli görüyoruz. Zaten kitabımızdaki birçok konunun akışı içinde Kur'an'la çelişen pek çok hadis sergilenmektedir. Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu nereden biliyoruz? Kimisi Kur'an öyle söylüyor diyebilir. Peki birileri Allah'a iftira ederek, başka kitapları göstererek, bu da Allah katındandır derlerse ne diyeceğiz? Biz Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu ancak Kur'an'ı inceleyip, Kur'an'ın içerdiklerini değerlendirerek iddia edebiliriz. Aynı mantıkla hadisleri incelersek, Allah'ın dininin kaynağı olmaya layık olup olmadıklarını görürüz. Nasıl Kur'an'ın dinin kaynağı olup olmadığı bizzat Kur'an'ın irdelenmesiyle tartışılabilirse, hadislerin dinin kaynağı olup olmadığı mevzusu da hadislerin irdelenmesiyle karara bağlanabilir. Kitabımız boyunca Kur'an'ı ve hadisleri inceleyip dinin kaynağının ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini açığa kavuşturmayı amaçladık. Bu bölümde ve bundan sonraki bölümlerde göstereceğimiz hadisler, hadislerin dinin kaynağı olmaya, Kur'an gibi layık olmadıklarını açığa çıkaracaktır. Kitabımızda eleştirdiğimiz hadisler, hadisçilerin kabul ettiği en ünlü hadis kitaplarının hadisleridir. Hadisçilerin reddettiği, yalandır yani mevzudur dedikleri hadisleri almadık. Örneğin Allah kendisini yaratmayı isteyince atı koşturdu ve onu koşturup terletti. Sonra kendisini bu terden yarattı. Veya Allah melekleri iki kolunun ve göğsünün kıllarından yarattı. Veya Allah'ın gözleri hastalandı, melekler Allah'ı ziyarete geldi. Veya Allah'ı rüyada gördüm. Uzun saçlı güzel bir genç suretindeydi. Yeşil bir elbise giymiş, altın nalınları vardı. Hadisleri, hadisçilerin duyup da reddettikleri hadislere örnektir. İbn Kuteybe, Hadis Müdafası.
Meşhur hadisçilerin bu tarz uydurma hadisleri yalanladıkları doğrudur. Fakat bu bölümde ve bundan sonraki bölümlerde en ünlü, en doğru, en güvenilir hadis kitaplarındaki hadisleri görünce, hadis kitaplarında doğru ile yalanın ayırt edilemeyecek şekilde karıştığını, hadis toplarken gösterilen doğru ile yalanı ayırt etme çabasının başarılı olamadığını anlayacağız. Zaten Kur'an yeterli, eksiksiz ve tüm teferruatları içeren kitabımız olduğuna göre böyle çabalara gerek de yoktur. Kur'an'ı iyice düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı, elbette içinde birçok çelişkiler bulacaklardı. Nisa suresi seksen ikinci ayet. Hiç şüphesiz hatırlatıcıyı biz indirdik. Biz. Onun koruyucuları da gerçekten biziz. Hicr suresi dokuzuncu ayet. Nisa suresindeki ayetten dinimizin kaynağının çelişkisiz olduğunu öğrenebiliriz. Allah Kur'an'ın çelişkisiz olduğunu söyleyerek hem Kur'an'ın doğruluğunu hem de dinin kaynağının sahip olması gereken özelliği öğretiyor. Kur'an'la çelişen hadislerin olması, hadislerin Allah katından olmadığının ve dinin kaynağı olamayacağının ispatıdır. Ayrıca Hicr suresindeki ayetten Kur'an'ın korunduğunu, böylece dini kaynak olarak korunmuş bir kitaba sahip olduğumuzu anlıyoruz. Bu bölüm ve bundan sonraki üç bölümde hadislerin Kur'an'la, kendi içlerinde ve mantıkla çelişkilerini sergilememiz sonucunda hadislerin korunmadığını ve binlerce uydurmayla düzeltilmeyecek şekilde karıştıklarını göreceğiz. Yani bu bölümlerde hadislerin dinin kaynağı kabul edilmesinin korkunç sonucunu görüp, çelişkisiz ve korunmuş olan dinimizin tek kaynağı Kur'an'a, yalnız Kur'an'a dönmenin gerekliliğini daha da iyi kavrayacağız. bir. Allah'ın baldırı olur mu? Kur'an, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi on birinci ayet. Hadis. Allah ahirette peygamberlere kimliğini kanıtlamak için bacağını açıp baldırını gösterir. Müslim İman üç yüz iki, Buhari doksan yediye yirmi dört, ona yirmi dokuz, Hanbel üçe bir. Bu hadisin hangi kitaplarda geçtiğini iyice dikkat edin. Hadis kitaplarının en doğrusu olarak gösterilen, tek hadisini inkar edenin kafir olacağı söylenen Müslim ve Buhari'de. Hadisçilerin mantığına göre bu hadisi inkar eden kafir, bu hadise inanan gerçek Müslüman olacaktır. Allah'a hiçbir şeyin benzemediğini söyleyen ayete karşın, hiçbir mecazi ifadeyi çağrıştırmadan Allah'ın baldırı olduğunu ve ahirette baldırını açacağını söylemenin yanlışlığını uzunca anlatmaya gerek var mı? iki. Allah el sıkışır mı? Kur'an ve hiçbir şey onun dengi değildir. İhlas suresi dördüncü ayet. Hadis. Allah benimle görüştü ve el sıkıştı. Elini iki omzumun arasına koydu. Öyle ki parmaklarının soğukluğunu iki göğsüm arasında hissettim. Hanbel beşe iki yüz kırk üç.
Yine bu hadiste hiçbir mecazi manayı çağrıştırmadan Allah'a parmak, parmaklarına da soğukluk atfedilerek Allah şekilleştirilmektedir. Bu hadis İhlas suresinin Allah'ın hiçbir şeye denk olmadığını söyleyen ayeti gibi daha birçok ayetle de çelişir. Eğer hadisteki el ifadesi mecazi bir mana akla getirip güç ve kudret gibi insani eli çağrıştırmasaydı kabul edilebilirdi. Örneğin her şey Allah'ın elindedir dediğimizde cümlenin akışından her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğu anlaşılır. Fakat Allah'a parmak, parmaklara soğukluk atfeden bu hadisten böyle mecazi bir manayı kimse çıkaramaz. Üstelik bu hadiste Allah'la peygamberin el sıkışması gibi kabul edilemez bir ifade de yer almaktadır. Şimdi bu hadisleri din kabul etmek, bu dine kötülük yapmak değil midir? üç. Din değiştiren öldürülsün mü? Kur'an, dinde zorlama yoktur. Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet. Hadis, dinini değiştireni öldürün. Nesai yedi sekize on dört. Buhari on ikiye bin sekiz yüz seksen üç. Allah'ın hükmünü hadisle aşmaya, Allah'ın dinini kendi kafalarına uydurmaya çalışanların bu anlama gelen uydurmaları yüzünden birçok insan öldürülmüştür. Bazı dine referanslar veren örgütlerin yaptığı katliamları bu örgütlerin zihinlerinde meşrulaştıran da bunun gibi hadislerdir. Evlerinin bodrumunu insan mezarına çevirenleri Diyanet kınamaktadır. Ama aynı Diyanet, Buhari ve Nesai gibi hadis kitaplarını ise övmekte, dinin kaynağı olarak göstermektedir. Bu çelişki değil de nedir? Ne yazık ki bahsedilen katliamları meşrulaştıracak izahlar, Sünni hadis kitapları ve mezhep izahlarında mevcuttur. Ölünün suçu ne? Kur'an. Doğrusu hiçbir günahkar bir başkasının günah yükünü yüklenmez. Necm suresi otuz sekizinci ayet. Hadis. Ölü, ailesinin kendisi için ağlamasından dolayı azaba uğratılır. Buhari, Cemiz otuz iki, otuz üç ve otuz dört. Ne akla ne de Kur'an'ın genel mantığına uyan bu hadis de uydurmacılığın Kur'an ve akılla çelişkilerine bir başka örnektir. beş. Kadın düşmanlığı. Kur'an. Ben sizden erkek olsun kadın olsun hiçbir çalışanın ürettiğini boşa çıkarmayacağım. Hepiniz birbirinizdensiniz. Ali İmran suresi yüz doksan beşinci ayet. Hadis. Kadınlar arasında iyi kadın, yüz tane karga arasında alıcı bir karga gibidir. Buhari dokuza bin üç yüz doksan bir. Kur'an hayır üreten erkeğin de kadının da önünü açık tutarken, hadisler kadının önünü kapamaktadır. Kadın konusu peygambere iftira olarak uydurulan hadislerin en çok olduğu alanlardan biridir. altı. Zalim kim? Kur'an. Zulmedenler dedi ki, siz olsa olsa büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz. Furkan suresi sekizinci ayet. Hadis. Peygamber Medine'de bir Yahudi tarafından büyülendi. Günlerce ne yaptığını bilmez durumda ortalıkta dolaştı. Buhari yetmiş altıya kırk yedi, Hanbel altıya elli yedi, dörde üç yüz altmış yedi.
Yakın dönemde Muhammed Abduh ve eski dönemlerde Mutezile'nin bu hadise itirazlarına karşın Muhammed Ebu Şehbe bu hadisi şöyle savunur. Eğer Abduh sihir hadisini inkar etmişse, akıl ve nakil ilimlerinde söz sahibi El-Maziri, El-Hattabi, Kadı İyas, İbn Teymiye, İbnül Kayyım, İbn Kesir, En-Nevevi, İbn Hacer, El-Kurtubi ve Alusi gibi pek çok alim de onun hem rivayet ve hem de dirayet yönünden doğru olduğunu ispat etmişlerdir. Şehbe, Buhari ve Müslim'in de hadisi kabul ettiğini anlatır ve sihir sonucu olanları hadislere dayandırarak şöyle aktarır. Peygamberimize sihir yapılmıştı. Öyle ki hanımlarıyla cinsi münasebette bulunmadığı halde bulunduğunu zannederdi. Süfyan bunun en şiddetli sihir olduğunu söylemiştir. Ebu Şehbe, sünnet müdafası. Kur'an'a göre ise peygamberin büyülendiğini söyleyenler zalimlerdir. En güvenilir hadisçilerin çoğuysa peygamberin büyülendiğini söylemektedir. yedi. Mirasta vasiyet var mı? Kur'an. Ey iman edenler! Herhangi birinize ölüm gelip çattığında vasiyet zamanı aranızda tanıklık şöyle olsun. Kendinizden adalet sahibi iki kişi yahut yolculuk etmekteyken ölüm musibeti başınıza geldiyse sizin dışınızda iki kişi. Maide suresi yüz altıncı ayet. Hadis. Varis için vasiyet yoktur. Hanbel on dörde iki yüz otuz sekiz. Kur'an'da hem Maide suresindeki bu ayetten hem diğer ayetlerden vasiyetin varlığı anlaşılır. Vasiyetten arta kalanlarsa Kur'an'da tavsiye edilen şekilde dağıtılır. Vasiyeti iptale yönelik bu hadis aslında Kur'an'ın bir hükmüne iptale yönelik bir girişimdir. sekiz. En büyük azap ressamlara mı? Kur'an. Gerçekten Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında kalanıysa dilediği kişi için bağışlar. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Hadis. Cehennemde en şiddetli azaba uğratılacak kişiler ressamlardır. Buhari, Tesavir seksen dokuz. Kur'an'a göre en büyük günah Allah'a ortak koşmaktır. Allah ortak koşmayı affetmeyeceğini söylemekte, bunun dışında her günahın affedilebileceğini belirtmektedir. Bu yüzden Allah'ın en şiddetli azabına uğrayacak olanlar da ortak koşanlardır. Oysa Buhari'nin yukarıda alıntıladığımız hadisine göre en şiddetli azaba ressamlar uğrayacaklardır. Bu hadis başta Kur'an'la çelişmektedir. Ayrıca mantıkla çelişen bu hadisin çeliştiği başka hadisler de vardır. dokuz. Altın takılır mı? İpek giyilir mi? Kur'an. De ki, Allah'ın kulları için çıkardığı süsü ve temiz rızıkları kim haram etti? De ki, bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet gününde ise yalnızca onlarındır. Bilen bir topluluk için biz ayetleri böyle detaylı anlatırız. Araf suresi otuz ikinci ayet.
Hadis: Altın ve ipek ümmetimin kadınlarına helal, erkeklerine ise haramdır. Müslim ikiye on altı. Altın ve ipek hem erkek için hem de kadın için bir süs eşyasıdır. Kur'an'da hiçbir ayette yasaklanmazlar. Allah inananların dünyada da bu süslerden yararlanabileceklerini söyler ve erkek kadın ayrımı yapmaz. Her hadisinin doğru olduğu iddia edilen Müslim'de de yer verilmiş olan bu hadis, Kur'an'ın belirttiğimiz ayetiyle çelişir. on. Depremlerin sebebi olan balık. Kur'an, bundan sonra yeri yumurta biçimine soktu. Naziat suresi otuzuncu ayet. Hadis, dünya balığın üzerindedir. Balık başını sallayınca dünyada depremler olur. İbn Kesir tefsiri ikiye yirmi dokuz, altmış sekize birin açıklamaları. Kur'an, mucizevi bir şekilde dünyanın yumurta biçiminde elipsoid olduğunu, ceninin geçirdiği evreleri, evrenin oluşumunu, rüzgarların aşılayıcı olması gibi birçok konuyu açıklarken, hadislerde yer alan yukarıdakilere benzer akıl, bilim ve Kur'an dışı ifadeler hem Kur'an'la hem de mantıkla çelişmektedirler. Dünyayı balığa oturtan, depremleri balığın kuyruğunun sallanmasına bağlayan bu anlayışın İslam'la ilgisi olmadığını açıklamak ve bu yanlışa yol açan temel yöntem hatalarına dikkat çekmek bu dine hizmet değil midir? Bölüm sonu.